Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rank Up Incremental oynayacağız. Şu anlık tek kişilik, çünkü nasıl söyleyeyim, normal tek kişilik sunucuda oynamayınca çok fazla lag oluyor. Mesela upgrade'ler çok yavaş oluyor gibi sıkıntılar oluyor. O. Ben bu oyunu yan hesabımda bayağı fazla oynadım. Ama bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim bekle. Ee, yüz milyon kişi istiyor rank için. Burada ne yazıyor? You need to be rank five to one. Buraya bu şey, bu alanı açmak için rank beşinci seviye olmamız gerekiyormuş. Bu evet evet. Evet. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. O on beş gem yirmi bir katladı keşi. yedi katta kristal veriyor şu an. Ben bunu bu oyunda kristal diyeceğim. Siz ne deyin, yani demek isterseniz deyin. Sıkıntı yok. Bakalım. Oo, burada Lifetime Shop var. Galiba Rebirth satsak da burası etkilenmiyor. yirmi altı x geç. Bunu ellemeyeceğim. Evet, bu. Bunu hemen açalım. Şimdi kaça katlandı biz? Şu anki rebirth'ler ona katlamış parayı. dört x gem, iki x kristal, beş walk speed. Oo. Lifetime Shop'u açmışız rankta. Biraz durdum burada. Biraz kaldı. Hemen hemen hemen. iki nokta doksan altı milyara alabilmişiz. Biz şu an bunu alabiliyoruz. Oo, burada upgrade'ler var. altıya indik. Oo, güzel güzel. yüz milyar paramız oldu. Ben çok iyi. Peki biz rebirth atmak için kaç istiyor bizim rebirth atmamız? iki yüz elli milyar. Tamam. Rank beşi açtık ve bu zone açıldı. Güzel.
beş yüz kristalin olması gerekiyormuş minimum. Zaten yüz kristalimiz vardı. bir nokta iki, bir nokta iki Rebirth coin alalım. Şurada bunu alalım. Rank sekiz gerekiyormuş. Bazı yerleri keseceğim veya hızlandıracağım çünkü bu oyunun bitmesi gerçekten günlerim falan alır. Çünkü bu hem bu ben pardon ben diğer hesabımda bu oyunu nasıl söyleyeyim yirmi iki seviyeye geldim ve iki günde falan oldu bu. Baya fazla. beş yüz kristalin olması gerekiyormuş yine. Güzel. Oo. Upgrade'lerimiz gelmiş. Upgrade'lerimizi yapalım. Maksimum alalım bunlardan. Şöyle. Evet, bayağı paramız oldu şu an. Ve yirmi altı milyona düştük. Ama bir daha geri geleceğiz. Çünkü şu an kaç katımız var? yüz kat cash, otuz kat gem, on beş kat da kristalimiz var. Çok zorlanmayacağız. Oo. bir nokta sekiz K. Güzel. Start over. sekiz saniye. Yine iyi. Hemen böyle. Güzel. Bu arada uzun süredir şu kodlama videoları falan atamıyorum. Ama yine çekmeyi düşünüyorum öyle bir video. Çünkü bu aralar derslere biraz baskıladığım için kod yazamıyorum bu aralar. Ama yine aklımda Allah'tan her şey. Unutacak değiliz bir birkaç ay yapmadık diye kodlama. Nice. Altta var mı? Yok. Q ne? elli iki kat. Vay. Bu videoyu sabah çekmemin nedeni öğlenleyin kursum olduğu için çekiyorum. Hemen şöyle.
Bu videoya şey nasıl söyleyeyim? Patentsiz müzik koymayı düşünüyorum çünkü nasıl söyleyeyim? Patentsiz müzik koymayınca biraz sıkılabilirsiniz. Yani arkada bir şeyler çalsın yine. Yani dikkatinizi full bu videoya vermenizi sıkılırsınız. Tabi bulabilirsem koyacağım direkt. Bunun için bir hemen bazı YouTuber'lar zaten şarkı adlarını falan koyuyorlar. N- N C S koyarım. <laughs> Hep onu dinliyordum ben. Bu oyunun sesi var mı ya? Oo, Kudüs'e bağlıymış. Aman aman. Var mı ses? Şöyle. Aa. Harbi var mı ses? Çok iyi. Tatlı bir sesi var. yirmi. yirmi beş şimdi de. Hmm. Şöyle yapıyorum. Kaydı başlatmadan önce N C S'den müzik açarsam, yani mesela şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Lis-, e, patentsiz sandığım müzik patentli çıkabiliyor ve videoyu full olarak sessiz de paylaşma olasılığım da olabiliyor o yüzden. Bu yüzden videonun üstüne kaydediyorum. Evet arkadaşlar, e, bu yeni seviye atlayabildik. Güzel. Şimdi ne gelmiş? beş yüz cash, yüz kat gem, otuz beş kat kristal, üç kat rebirth coin, artı beş walk speed. Oo.
dört x cash event aktif. Prestige layer açacağım. Ve prestige açacağız ve her şeyimiz sıfırlanacak. Ama Ruby üretmeye başladık. Ruby ekstradan para ya da çok fazla para almamızı sağlıyor. Yani prestige at- atmaktan korkmayın bu oyunda eğer oynayacaksınız benden sonra. Aksine güzel bir şey. Upgrade yağıyor Ruby'ye. Mor Ruby'yi alalım. Şunu alalım. Şunu, şunu, şunu. Şunu şunu diyerek almamız. <laughs> Hemen. Oo, start abi hemen. Başka zamanda gösteririz parkur yeteneklerini. Bir saniye, dokuz milyon kat mı? Bu ne ya? Fena güncelleme. Gem multiplayer, Ruby multiplayer. Multiplayer olarak anlaşılır bu. Multiplayer diyeyim ben ona. Bir de ben Lifetime Shop'taki güncellemeleri hiç yapmıyorum hayret. Ben onları bir yapayım dur. Oktilyon'a geldik. yüz milyon cash yapayım şunu. Hemen doksan yedi yüz otuz yedi o. Bayağı iyi. Roblox'ta çok fazla incremental oyunları var bu arada. Ama hepsini de oynayacağım ben. Çünkü izlemesi eğlenceli. Ben bu kış galiba, evet bu kış full incremental oyunları oynadım. Çok da eğlenceli. Sarıyor. Rank sekiz. Son bir reward kaldı.
Rank sekiz de yaptık. Oo, Atom Challenge falan açıldı. Güzel güzel. Ama ben bu challenge'ları şimdi yapmayı önermiyorum. Şimdi yapacağım gibi yapın. Benim yaptığım gibi yaparsanız daha hızlı olur. Yani direkt atlamayın challenge'lara. Start challenge. Ve rank sekiz. Şimdi buraları bitirebiliriz. Claim reward. Bunu alalım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Birazcık upgrade yaptıktan sonra bu kadar bu kadarcık paraya ulaştık. Hemen şöyle şunları da yapalım. Birazcık yaptım bu arada upgrade. O kadar da fazla değil bence. Çok da upgrade yapmadım yani. Gördüğünüz üzere. Yine fazla upgrade'ler yapmayacağım. Hemen şu, bu neymiş? Boşver. Biraz geliştirip yapacağım kendimi. Şimdi bir görev daha var. Eğer o bir görevi daha yaparsam havalara uçacağım. Yani paramla birlikte şu an. Benim şu an amacım seviye atlamak değil. O şey, o prestij gö- aman neyse o faktörü görevlerini yapmak. Ben hemen şu upgrade'leri yapayım. Şunu yapayım. Hemen upgrade bir şey yapacağım. Neyi ne yaptım ben az önce? Ben ne yaptım az önce? Onu kayda aldım mı? Dur, orayı ben bir daha göstereceğim yavaş çekimde. Ne yaptım lan ben az önce orada?
Tamam. Hemen bas bas bas, hemen bas hemen. Hemen şöyle. O görevi al. Hemen o görevi al. Hemen. Start challenge. Evet, böyle. Değişik. Gerçekten değişik. altı yedi. Başka bir videoda devam ettireceğim. Ve rank sekize de ulaştık. Reward'ümüzü claimleyelim hemen. Claim reward. Yapmanızı istediğim şey burada refund upgrades yapıp bunu açmanız. Başka bir şey istemiyorum. Ee, başka ne olur? Burada. Neyse. Ben burada videoyu durduruyorum. Video kaç dakika olmuş? otuz beş dakika kırk üç saniye olmuş. Bu arada O B S ayarlarını da kullanabilirsiniz. O B S ayarlarımı kim kullanacak gözünü seveyim. Zaten kötü ayarlar kullanıyorum şu an O B S'de. Prestige. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bir dokuz Rebirth'ten sonra Prestige attıktan sonra oyun bir kolaylaşacak. Yani Prestige attığınızda pişman olmayacaksınız öyle bir kolaylıkta. Hı hı. Şu ilk önce şunu bitirelim. Bunu da bitirelim. Oba oba. Oba. Artık manuel kassak da bir sıkıntı olmaz bence. Şöyle kassak. Hayır dur, daha upgrade yapacağız. Upgrade'leri unutmayız. Ben bunları fullleyeyim ya bence. Bayağı kasılıp. Şimdi biraz hayvancı olur. Diğer ranka geçmek bana göre. üç tanesi bitti zaten. Ee, şöyle söyleyeyim. Asıl zorluk şu an bu zorluk değil. Ben bunu söyleyeyim. Çünkü asıl zorluk bundan sonraki levellerde. Neden? Çünkü hem şuralar açılacak, iron'lar falan. Onları beklemeniz gerekecek iron'ların olmasına. Sonra bunun cost'u bayağı yükselecek fiyatı olması için.
Böyle olacak. İki güne de biraz yükseltip atacağım bunları. S Hemen şunları da yaptık. No D E. Rank dokuzda oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer bu serinin part ikisini istiyorsanız bu videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.